Doktor Tuğberk Çitilci, G C M Yatırım Araştırma Müdürü. Herkese sağlıklar dilerim. Piyasaların mottosu belli. Fed ne zaman varlık alımlarını azaltacak veyahut da faiz artışına gidecek? Fed bir o kadar güvercinken piyasalar bir o kadar şahin ama şahinliğini de bir miktar yumuşatıyorlar. Neden? Çünkü Fed ileriye dönük olarak varlık alımlarının azaltılmasında veri odaklı olduğunu net olarak belirtti. Tabii burada veri odaklıyken beklentiden iyi gelen büyüme verisi, beklentiden iyi gelen enflasyon verisi, beklentiden iyi gelmeye devam eden tarım dışı istihdam verilerine karşı kayıtsız kalmaya devam ediyor. Ama Fed sözlü yönlendirmeyi o kadar güzel yapıyor ki piyasanın tarım dışı istihdam verisindeki aşırı şahinliğini birkaç tane daha istihdam verisi görmemiz lazım ki ondan sonra durumu değerlendirip varlık alımlarını azaltıp azaltmamaya karar vereceğiz diyor. Üyelerin yarısı şahin, yarısı güvercin. Bütün bunların son söz sahibi olan Fed Başkanı Powell ise oldukça güvercin. Bizler ne kadar varlık alımlarının azaltılmasını tartışıyor olsak bile Fed'in bilanço sekiz nokta yirmi altı trilyon dolar seviyesinde büyümeye devam ediyor. Evet, sekiz trilyon psikolojik seviyesi üzerinde ama bir miktar bilançonun büyüme hızında yavaşlama var. Buradaki referans da Fed Başkanı Powell'ın söylediği faiz artsa bile varlık alımları arttırılmaya devam edebilir. Bakalım bu söylemi pandemi gölgesinde ne kadar geçerli veyahut da geçersiz, geçersiz olacak, bunu takip edeceğiz. Fakat piyasa varlık alımlarının azaltılması iki bin yirmi iki sonu veyahut da iki bin yirmi üç başında iki adet faiz artışı senaryosunu önüne alırken bu noktada kaçınılmaz olarak güçlü dolar teması zayıf euro fiyatlamasını etkin bir şekilde devam ettiriyor. Burada piyasanın genel algısı altı para biriminden oluşan klasik dolar endeksinde uzun dönemli olarak baktığımızda, yani Plaza Anlaşması öncesindeki yüz altmış dört nokta yetmiş iki ve yetmiş nokta yedi dip seviyesi, Fibonacci'de yirmi üç nokta altı yani doksan iki nokta seksen sekiz seviyesi kritik. Bunun üzerinde kalıcılık olduğu sürece güçlü dolar teması etkin olacak. Ama güçlü dolar teması da derken Fed'den somut bir adım veyahut da tarım dışı istihdam verisi şoku gelmediği sürece bu doksan iki seksen sekiz doksan üç buçuk bandındaki o dar alandaki salınım devam edecek. Ama şu anki ileriye dönük yönlendirme güçlü dolar temasının süreceğine işaret ediyor. Bunun bağlamında euro dolar paritesine baktığımızda aslında o Draghi'nin kulakları çınlasın eski dönemdeki gibi Euro dolar paritesinde sert iki yüz üç yüz pipslik hareketler kalmadı. Artık dünyada da Euro dolar, e, trade tarafındaki momentumunu ciddi anlamda kaybediyor. Yani artık, e, referans bir, e, parite olmaktan çıkıyor. Şu anda da Euro dolar paritesinde Alman markıyla ilerletildiğinde sıfır altmış dört dip, bir altmış otuz sekiz tepe. Fibonacci'de otuz sekiz nokta iki, bir yirmi üç yetmiş üç çok çok uzun dönemli majör bir direnç seviyesi. Bunu beş yıllık periyoda aldığımız zaman da ve beş yıllık periyottaki dip ve tepeden bir Fibonacci çektiğimizde özellikle piyasanın algısı otuz sekiz nokta iki, yani bir nokta on yedi sıfır dokuz. Yuvarlayalım. Bunlar nokta atışı olmaz. Cetvelle ölçülmüyor. bir on yedi seviyesi referans. Zaten bu son dönemde otuz Mart iki bin yirmi birde o bir on yedilere deyip oradan sonra yukarı yönlü hareketle bir yirmi ikilere, bir yirmi ikilerin üzerine kadar ulaşmışım. Şimdi bu noktadan sonra bir on yedi beş yıllıktaki majör destek çalışacak mı çalışmayacak mı? Kırılacak olursa aşağı tarafta bir on altılara doğru gidecek. Aşağı yönlü bir hareket potansiyeli daha etkin olacak ki zaten bunu da yirmi sekiz Eylül iki bin yirmide iki sefer denedik. Daha sonra tekrar bir bir on altılara doğru iki bin yirmi yılının Kasım ayında devam edildi. bir on altılardan sonra yukarı yönlü hareket geldi. İşte burada da yine iş dönüyor dolaşıyor. Fed oyunu bozacak mı bozmayacak mı bunu takip ediyor olacağız. Güçlü dolar teması, zayıf euro. Fed varlık alımlarını azaltacağım diyor, veri odaklı. Burada da işte risk barometresi Amerikan on yıllığı. Orada da Amerikan on yıllığında o düşük hareketten sonraki özellikle şu bölgedeki hareket iki tane dip seviyesi oluşturdu. Bu iki dip seviyesiyle beraber yani bir yirmi bir yirmi dört bölgesinde onun üzerinde iki yüz günlük basit hareketli ortalaması üzerinde kalıcılığını sürdürüyor. iki yüz günlük basit hareketli ortalaması bir nokta otuz seviyesinde. Bunun üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareket potansiyeli devam edebilir. Hangi bölgeye kadar? bir kırk, bir elli. Tabii bu hareket için, e, önümüzdeki hafta açıklanacak olan Fed tutanakları veyahut da piyasanın ana dinamik olarak beklediği kırılma noktasının, e, devreye girebileceği yirmi yedi Ağustos'ta başlayacak olan Jackson Hole toplantısında Fed Başkanı Powell piyasayı varlık alımlarının azaltımına ilişkin adapte edecek mi, etmeyecek mi? Dinamikleri takip ediyor olacağız. Ama şu anda piyasanın mottosu risk parametresinde Amerikan on yıllığında yukarı yönlü devam ediyor. Tabii bunları devreye alırken Fed bir taraftan da enflasyonun geçici olduğu temasını vurgulamaya çalışıyor. Enflasyon şu anda yıllık beş nokta dört seviyesinde. yüzde beşin üzerine yerleşmiş bir enflasyon var ve Fed'in orta uzun dönemli hedefi yüzde iki seviyesinde ve oldukça uzak bir patikada enflasyon gerçekleşmeleri devam ediyor. Tabii ekonominin açılması, arz yönlü şoklar, Enflasyon geçici deniyor olsa bile bu noktada Amerika'daki, e, benzin galon fiyatları yukarı yönlü hareket ediyor. iki bin on dörtten beri en yüksek seviyede. Şu anda üç nokta on sekiz dolar seviyesinde ki zaten, e, bilindiği üzere Amerikalıların et fiyatına, hisse senedi fiyatına ve benzin fiyatına dokunulmaması gerekiyor. Bunlar onlar açısından bir kırmızı çizgi oluşturuyor ki, e, benzin, daha doğrusu akaryakıt maliyetinin artması enflasyonu üfe bazlı arz yönlü şoklardan negatif tetikleyeceğinden dolayı Biden hemen duruma müdahale etti. OPEC'le bir sözlü yönlendirmede üretimi arttırmaları şeklinde fiyatı aşağı çekme tarzında bazı girişimleri oldu ama sonuç olarak petrol fiyatları Amerika tarafında yükseliyor. Bu da özellikle pompa fiyatında Amerikalıları rahatsız edici boyuta geldi. Tüm bunların eşliğinde Amerikan hisse senetleri endeksleri rekor üzerine rekor tazeliyor. Şu anda dünyanın benchmark aldığı endeks S and P beş yüz endeksi. S and P beş yüz endeksi için orta dönemli olarak elli günlük basit hareketli ortalama çok majör bir trend göstergesi. dört bin üç yüz yirmi altı nokta altmış iki, yani dört bin üç yüz yirmi altı seviyesinden geçiyor ve genelde o Eylül ve Kasım'daki iki bin yirmi ihlallerini dikkate almadığımız zaman da elli günlüğün altında majör kalıcı bir kapanış olmuyor. Dolayısıyla S and P'nin en kötüsündeki ilk etap elli günlük basit hareketli ortalama dört bin üç yüz yirmi altı nokta altmış iki seviyesi. Ama bu noktada analistler S and P beş yüze dahil olan hisse senetleri için o kadar iyimser ki aşağıdan yukarıya gelen hedef fiyattan oluşan en iyi endeks değeri dört bin sekiz yüz doksan yedi nokta elli altı, yani yuvarlayalım dört bin dokuz yüz seviyesinde. Mavi çizgiyle bunu gösteriyorum. Ve bu noktadan sonra piyasa şunu biliyor. Fed bir noktada varlık alımlarını azaltacak mı? Azaltacak. Faiz artışa gidecek mi? Gidecek. Dünyada bol ucuz likidite var mı? Var. Yıllık beş nokta dört enflasyon var. Ben bunun üzerine bir getiri sağlamam gerekiyor mu? Evet, sağlamam gerekiyor. Tek adresim neresi? Hisse senetleri ve endeksler. Dolayısıyla Amerikan hisse senetlerinde yıllık beş nokta dört enflasyonun üzerindeki getiri sağlandığı sürece bu ralli devam edecek. Yani biz S and P'de sürekli rekor tazeleme üzerine rekor tazeleme haber frekanslarını çok sık duyuyor olacağız. Tabii, e, bu noktada, e, belki zamanlama anlamında ne zaman denk gelecek ama biz özellikle traderlar arasındaki şu söylemleri duyuyor olacağız. S and P beş yüz endeksi beş bin seviyesine ulaşır mı ulaşmaz mı? Çünkü S and P'nin orta uzun dönemli hareketlerine baktığım zaman da iki bin, iki binden üç bin, üç binden dört bin, şimdi de beş bin olur mu tartışmaları etkin bir şekilde devam ediyor.
Türk varlıklarına baktığımızda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararında pas geçti. Piyasa mesajı net olarak veriyor. Beklenmedik ani şok bir faiz indirimi yapma. Yapmadığın zaman da ben Borsa İstanbul tarafında pozitif, X-Bank tarafında pozitif, döviz kuru tarafında da pozitif olacağım mesajını veriyor. Yıllık enflasyon neredeyse yüzde on dokuz olan politika faizine yapışmış durumda ama Merkez Fed gibi enflasyonun geçici temada olduğunu belirttiğinden dolayı piyasada şu anda bu hikaye devam ediyor. Enflasyonda en kötüsünü yüzde on dokuz buçuk bandına doğru bir iki aylık periyotta da daha görme ihtimalimiz olduktan sonra enflasyonda özellikle, e, baz etkisinden kaynaklı gerileme hareketiyle bir faiz indirimi alanı açılabilir. Piyasada zaten ana senaryo olarak son çeyrekte veyahut da iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde bir faiz indirimine gidilip gidilmeyeceğini tartışıyor. Ee, kişisel görüşüm, G C M Yatırım Araştırma olarak aslında, e, görüşüm şu anda merkezin bir faiz indirimine gitmemesi. Olayı da şöyle değerlendirmek gerekiyor. yüz baz puanlık bir faiz indiriminin daha sonra daha fazlasının alınmasını gerektirecek bir faiz artışıyla karşılanmasının yıkıcı etkileri ekonomi üzerinde daha fazla olacak. Çünkü neden? Şu anda biz sadece iç dinamiklerden konuşuyoruz. Fed'in birkaç iyi gelecek tarım dışı istihdam verisiyle beraber aşırı şahinleşmesi, varlık alımlarını azaltması ki bazı anketlerde, e, ekonomistler, traderlar ya da ekonomi katılımcıları Eylül-Ekim aylarında Fed'den bir varlık alımlarının azaltılmasına ilişkin bir sürpriz bekliyor. Bu durumda ister istemez Merkez Bankası'nın para politikası üzerinde etkili olacak unsurlardan bir tanesi. Zaten Türkiye tarafındaki riskler göreceli azalmış olsa bile de beyaz çizgiyle gösterdiğim beş yıllık ülke risk primi üç yüz seksen beş seviyesinde devam ediyor. Dolayısıyla bunun üzerinde e, ki hareket için dört yüzü referans alıyoruz ama yurt dışı, yurt içi bütün dinamikler gerçekleşse bile dört yüz seviyesini aşmadık. Dolayısıyla bu da göreceli olarak risklerin bir şekilde tolere, absorbe edildiğini şimdilik gösteriyor. Dolar Türk lirasına baktığımızda e, şu anda elli günlük yukarıda, yani sekiz altmış seviyesi, aşağıda da yüz günlük sekiz kırk beş seviyesi arasında bir bant hareketi var. Merkez Bankası en son olarak Güney Kore ile iki milyar dolara yaklaşacak bir swap anlaşması yaptı. Ama tabii bu swap anlaşması üç yıllık dönemde gerektiği durumda iyileştirilebilirdi. Ama genelde ülkeler arasındaki ilişkileri, ticareti geliştirmek adına olduğundan dolayı kur üzerinde majör bir kırılıma neden olmuyor. Özellikle Türk lirası tarafında sepet kuru e, referans alıyorum. Özellikle referans aldığımız bu sepet kurda da elli günlük basit hareketli ortalama dokuz kırk bir seviyesi ki sepet kurda yarım dolar, yarım eurodan oluşuyor.
elli günlük basit hareketli ortalama dokuz kırk bir seviyesi. Bu yukarıda majör bir direnç seviyesi. Bu aşılmadığı sürece T L tarafındaki şokların göreceli daha az olması beklenebilir. Türk lirasındaki genel algının iyileşmesi için de aşağıda yeşil çizgiyle gösterdiğim yüz günlük basit hareketli ortalama dokuz yirmi sekiz elli altı seviyesinin kırılması ve altında kapanışlar gerekiyor. Tabii bütün bunları bahsederken borsa endeksleri Amerika tarafında rekor üzerine rekor tazeliyor. Bu durumdan da e, Borsa İstanbul endeksleri de pozitif olarak katkıyı sağlıyor. Doğal bir iskonto vardı. Artık doğal iskonto biraz aşırı ucuzluk temasına geçti. Orada da endeks yüz için iki yüz günlük basit hareketli ortalama bin dört yüz on sekiz seviyesini takip ediyorum. bin dört yüz on sekiz seviyesi üzerinde kalıcılıkla yukarı yönlü harekette bin dört yüz elli bin dört yüz altmış beş bölgesine doğru hareket etkin olabilir. Ama hafta boyunca endeksin genel hareketine baktığımız zaman da geri çekilmeler sert ani iki yüz günlüğe kadar değiyor. Oradan duruma göre tepki geliyor. Tabii bu noktada da özellikle bankacılık endeksi ön plana çıkıyor. Çünkü son dönemdeki hareket garantiyle başladı. Dün Yapı Kredi ile devam etti. Kuvvetle muhtemel bir e, yabancı ordinosu vardı. Şimdi bu noktadan sonra X-Bank endeksi bin üç yüz seviyesini kıracak mı kırmayacak mı onu takip etmek gerekiyor. Bankacılık endeksi içinde ilk etapta otuz dört günlük basit hareketli ortalama bin iki yüz yirmi üç nokta kırk yedi, yüz günlük basit hareketli ortalama bin yüz yetmiş dokuz seviyeleri üzerinde kalıcılığını devam ediyor. Kısa dönemli olarak da bin iki yüz elli sekiz seviyesi önemli. Bunun üzerinde kaldığımız sürece bin üç yüz seviyesine doğru yukarı yönlü bir hareket yapılabilir. Tabii bankayı bahsederken banka bölü sanayi rasyosuna bakmak lazım. Yani sanayi mi daha iyi performans gösteriyor, banka mı daha iyi performans gösteriyor? Son dönemde baktığımızda yani Ağustos ayından itibaren banka sanayiye göre daha iyi performans gösteriyor. Ve orada da majör sıfır elli bir direnç seviyesi var. Eğer bu direnç aşılmış olursa banka önderliğindeki pozitif hareketin devam etmesi, sanayinin göreceli olarak daha az performans göstermesi beklenebilir. Ki zaten bankalar tarafında yılbaşından itibaren indekslenmiş getirilere baktığımız zaman da evet bir miktar toparlanma var. Özellikle Garanti Bankası'nda yüzde onluk bir değer kaybı var. Akbank'ta yüzde yirmi iki, İş Bankası'nda yirmi iki, Yapı Kredi'de yüzde on sekiz, Halkbank'ta yüzde on altı, Vakıfbank'ta yüzde yirmi altıyı bulan bir, e, değer kaybı var. X-Bank'ta tabii yüzde on yedi buçuk bir değer kaybı var ama banka tarafı yılbaşından itibaren daha fazla dayak yediğini nereden anlıyoruz? Endeks yüzün yılbaşından itibaren indekslenmiş getiride yüzde iki aşağı yönlü performans gösteriyor. Tabii bunlar devam ederken Endeks otuzun matematiği gereği Erdemir'i ayrı tuttuğumuz zaman da Akbank ve Garanti ön plana çıkıyor. İşte bu X-Bank hareketi, e, Endeks otuzun da bin altı yüz seviyesini kırıp kırmayacağına ilişkin, e, bazı sinyaller verecek. Eğer X-Bank hareketi devam edecek olursa bin altı yüz ihtimali ve üzerindeki fiyatlamalar devreye girebilir. Orada da referans olarak yüz günlük basit hareketli ortalama bin dört yüz doksan dört ve özellikle bu iki bin yirmideki gördüğümüz, e, tepe, yani bin beş yüz dokuz, daha sonra yine buralarda test ediyoruz, test ediyoruz. bin beş yüz dokuz ve yüz günlük basit hareketli ortalama majör bir destek seviyesi. Bunun üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü bir hareket, geri çekilmelerde ilk sert, e, dalgada bin beş yüz dokuz ve yüz günlük basit hareketli ortalama bin dört yüz doksan dört seviyeleri devreye girebilir. Endeks ellinin de geneline baktığımızda hisse senetleri, e, özelinde, e, yılbaşı itibaren Sasa, Aksa, Kordsa, Hektaş, Kardemir, Ford yüzde kırkın üzerinde pozitif performans gösteriyor. E, daha kötü performans gösterenler arasında Odaş, Kartonsan, Gübretaş, Selçuk Ecza, Şekerbank, e, ve bankalar ağırlıklı olarak, e, devam ediyor. İşte burada aslında yatırımcının sorması gereken soru da sanayi mi, banka mı? Genelde bireysel yatırımcıların orta dönemli banka ve sanayi hisse senetleri taşıma, e, ihtimalleri zayıf olduğundan dolayı endeksin yüzde iki ile yüzde dört arasında sert hareket ettiği ortamlarda endeksin getirisinden maksimum derecede faydalanamıyor. İşte burada da sanayi tarafında Erdemir'i referans almak gerekiyor. Şu anda spot, e, Erdemir için elli günlük basit hareketli ortalama on sekiz nokta seksen üç seviyesi önemli. Geri çekilmelerde daha majör bir trend göstergesi olan da yeşil çizgi yüz günlük basit hareketli ortalama on sekiz nokta on dokuz seviyesi. Fakat, e, analistler fiyatlamaya, yani teknik analize göre daha iyimser. on iki aylık en iyi hedef fiyat yirmi iki nokta altmış dört seviyesinde ve yazılan raporların çoğu da, e, Erdemir, daha doğrusu demir çelik sektörü açısından pozitif oluyor. Dolayısıyla, e, şu anda Erdemir'de o psikolojik yirmi seviyesi üzerinde kalacak mı, kalmayacak mı? Kalmaması durumunda aşağı yönlü hareketlerde elli günlük on sekiz seksen üç ve yüz günlük on sekiz on dokuz seviyeleri devreye girebilir. Son olarak da bu, e, Erdemir için analistlerin beklentileri en yüksek, en düşük hedef fiyatlarına değinmemiz gerekirse onu da hemen göstereyim. Şu anda en yüksek hedef fiyat yirmi yedi seviyesinde yer alıyor. on yedi tane al tavsiyesi, üç tane tut tavsiyesi, bir tane sat tavsiyesi var ve Bloomberg'ün de on iki aylık dönem için verdiği kompozit hedef fiyat yirmi iki nokta altmış beş seviyesinde bulunuyor. Herkese sağlıklar dilerim.